Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Fibonacci serisinin nasıl bulunduğunu anlatacağım. Bu uygulamayı konsolda yapacağız. Windows Console Application'da yapacağız. Bunun için bizim ilk başta bir başlangıç değişkeni tanımlamamız lazım. İşte integer başlangıç eşittir 0. Bir de integer toplam değerimizin olması lazım. Toplam dedim da eşittir 0 diyorum. Şimdi Fibonacci serisini hesaplarken çok büyük değerler çıkabileceğinden dolayı ben bunları double cinsine alıyorum arkadaşlar. Integer'da toplam 9 karakterden başka hiçbir şey yazılamıyor. Maksimum 9 karakter. Fakat double'da bu 27 diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir, daha fazla da olabilir arkadaşlar. Şimdi bizim bir sayı girdisi almamız lazım. Bu yüzden bir kullanıcıya mesaj verelim. İşte console.writeLine deyip işte ne olsun, lütfen seri sonunu giriniz olsun arkadaşlar. Başta şöyle yaptık. Şimdi bizim bu değeri almamız lazım. Tabi bunu da ben double cinsinden alacağım ki sonuç kişi kullanıcı double olarak yazabilsin. Girilen dedim, eşittir. Ne yazdım? Console.writeLine. Arkadaşlar artık aldım. Bunu string cinsinden anladım çünkü girilen değer string veya bunu double'a dönüştürmemiz lazım. Convert.to double dedim. İşlem çözülecektir arkadaşlar. Artık değerimi aldım. İsterseniz burada şöyle bir şey yazabiliriz. İşte console.writeLine deyip şöyle bir boşluk olması babında işte bir tane daha şunu direkt alayım, kopyalayayım, daha güzel olur. Ctrl C yap, Ctrl V yap. Şuraya yazayım işte Fibonacci serisi başlıyor. Fibonacci serisi başlıyor diye arkadaşlar yazdım. Şöyle ortalayalım. Hop, tamamdır.
Arkadaşlar, buradan sonra biz for döngüsü kullanacağız. İşte nereden başlayacak bu vatandaş? Başlangıçtan başlayacak, sıfırdan ve length nereye kadar? Girilen değerin, yani girilenin, girilen nokta trim diyeceğim. Evet. Ha, girilen sen double cinsinden geldiği için tekrar gerek yok. Girilen diyeceğim. Ve burada şunu yapacağım. İşte toplam artı eşittir ne olacak? I olacak. Yani toplamdan girilene kadar, girilen de dahil oldu şimdi. Girilene kadar bütün i sayılarını topla. Bu bize neyi verecek? Fibonacci sayısını verecek. Ve bir de bunu write line olarak ekrana vermemiz lazım. Console nokta write line dedim. İşte toplam nokta toString dedim. Artık ekranlara görebileceğim. Bir de işte şunu da tanımlarsak hani en son sayının ne olduğunu görebiliriz. Copy, Ctrl V, işlem tamam dersin mesela, bir tane daha Ctrl V, işlem tamam. Hani bu Fibonacci serisi olmadı aslında ama toplam sembolünün sıfırdan başlamış hali oldu. Toplam sembolü çözücü olarak değiştirelim bunun adını. Sizden de özür diliyorum. Heyecanlandırdım. Bu şekilde sayıları istenen yere kadar toplattırabileceğiz. Deneyelim. Mesela seri sonuna girdim. Diyelim ki işte 200 tane sayı, yani birden 200'e kadar olan sayıları saymanı istedim. Ah. Bir de console.readline koymamız lazım buraya. Kapanmasını engellemek için. Açılsın hemen. Console.readline arkadaşlar. Yazayım mesela 10.000. Gördüğünüz gibi topluyor, topluyor. I eşittir 10.000 olduğu zaman bitirecektir. Hani bu pek olacak bir şeye benzemiyor ama bekleyelim. İşlem tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfırdan 10.000'e kadar olan sayıların toplamı buymuş arkadaşlar. Bu dersimizde hani bu kadar. Fibonacci serisi değildi, özür diliyorum, ben de yanlış anlamışım. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Fibonacci serisinin nasıl bulunduğunu anlatacağım. Bu uygulamayı konsolda yapacağız. Windows Console Application'da yapacağız.
Bunun için bizim ilk başta bir başlangıç değişkeni tanımlamamız lazım. İşte integer başlangıç eşittir 0. Bir de integer toplam değerimizin olması lazım. Toplam dedim da eşittir 0 diyorum. Şimdi Fibonacci serisini hesaplarken çok büyük değerler çıkabileceğinden dolayı ben bunları double cinsine alıyorum arkadaşlar. Integer'da toplam 9 karakterden başka hiçbir şey yazılamıyor. Maksimum 9 karakter. Fakat double'da bu 27 diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir, daha fazla da olabilir arkadaşlar. Şimdi bizim bir sayı girdisi almamız lazım. Bu yüzden bir kullanıcıya mesaj verelim. İşte console.writeLine deyip işte ne olsun, lütfen seri sonunu giriniz.